Merhaba değerli anne ve babalar. Ee, yine kısa dört işlemle ilgili, kısa işlemlerle ilgili, sihirli işlemlerle ilgili minik pratik bilgiyle geldim. yirmi beş ve elli ile kısa yolla çarpmam. Ee, şimdi ekrana geçmeden önce paylaşımımı yaparken bahsetmek istediğim şey, özel ders veriyorum birden sekizinci sınıfa. Grup derslerim ve birebir derslerim var. Hmm, sorduklarınıza yanıt vereyim. Bana ulaşabilirsiniz D M, Messenger ve mesaj yoluyla. Evet, şimdi nasıl yapacağız? yirmi dört ile yirmi beşi kafadan çarpmak. Bu dört, beş, altı, yedi, sekiz hepinizin işine yarayacak bir yöntem. Şimdi yirmi beş ile çarpıyoruz diğer sayıyı. Bunu dörde bölüyorum. yirmi dört bölü dört altı. yirmi beş ise çift sıfır ekliyorum. Sonuç altı yüz. Bunu dörde bölüyorum. yirmi beşin dört katı yüz. yüz eklemiş oluyorum. Bu kadar. Evet, şimdi diğerine geçelim. Örnek on altı. on altıyı dörde böldüm. dört. yirmi beş çift sıfır ekledim. dört yüz. Bitti. Diğer sayım yüz yirmi. yüz yirmiyi dörde böldüm. otuz. Buradaki sayım kaç? yirmi beş. Çift sıfır. Sonuç üç yüz. Kolaymış değil mi? Evet, sınavda vakit çok önemli. otuz ikiyi dörde böldüm. sekiz. yirmi beşin yerine çift sıfır ekledim. Sonuç sekiz yüz. Evet, yirmi sekiz. Duyar gibi oluyorum yanıtları. yirmi sekizi dörde böldüm. yedi. yirmi beş yerine iki sıfır ekledim. yedi yüz. Biraz sonra elliyi de göstereceğim. Az kaldı. elli altıyı dörde böldüm. Ben şöyle yaptım. on kere dört kırk. on altıyı da dörde böldüm. Kaç? on dört. yirmi beş. Burayı kontrol ediyorum. Çünkü ellide farklı bir şey yazacağım. Çift sıfır. Evet. Sonuç iki bin iki yüz. ikiye böldüm. yirmi iki. Çift sıfır ekledim. yirmi beş olduğu için. Başka yöntemler var mı? Evet, mental matematikçi olduğumu söylemiştim.